Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Luser Realms'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci katı tamamlamıştık bildiğiniz üzere. İkinci kat için gerekli isimleri buraya not ettim. Word'de de var. YouTube'dan yazanları da not ediyorum. Bu videoda ikinci katı artık tamamlayacağız ve birkaç kişiyi yapacağız artık birlikte. Bahçede bir değişiklikler yaptım. Son hali şöyle buradaki sulu kısmımızın, göletimsi olan kısmımızın. Burada akselotlarımız var. Şöyle bir alan hazırladım bunun yanında boş kalmaması için. Şu yolları çizdim taşlarla ve ışıklandırma koydum iki tane. Daha sonra bahçeyi bir blok yükselttim. Sanırım bunda da yoktu, kayıt dışındaydı. Bunda bir blok yükselttim. Sonra neler yaptım? Para gitti gördüğünüz gibi. Parayla arı aldım. Evet, şöyle ortadaki kovanı aldım. Bu kovan büyük kovan. Bunu normal standart kovanın yanında 4 tane sandık koyarak yapılabiliyor. Bu da içinde 18 tane tutabiliyor. Yani bunun ikinci sayfası da var şu şekilde. Burada şu an iki kraliçe, bir tane kraliçe ve geri kalanı komple 10 tane işçi arı var. Bu kovanı sadece kraliçe arılara ayırdım. 5 tane kraliçe arımız var. Burada da yine bir tane kraliçe, gerisi işçi. Bunlar burada bal üretimi yapıyor. Onlarla para kasıyorum. O şekilde tekrar arı alıyorum. Böyle böyle arıları çoğalttım. Tabii kendim de yakaladım kaynak sıfırlandığında. Uzun bir süredir sıfırlanmıyor ama. Daha sonra ne yaptım? Şunu koruma 4 bastım. Biliyorsunuz artık level kasma sistemi. Evet, onu da göstereyim. Anlatmıştım bir önceki videoda. Lavları yakıt olarak kullanıyorum. Burası vardı ve şimdi arka kısmı da yaptım. Burada harika bir şekilde lav üretiyorum. Üstte lavlar var. Burada da dikit, bunun adını yine yanlış söylüyorum. Dikit değil muhtemelen ama anladınız siz. Bunlar var. Bunlardan lav kasıp buraya koyuyorum. Mesela şurada. Sonra da kaktüs. Evet, şurada beraber gelin birlikte videoda 30 level olalım. 30 level olup büyü basıp sonra tekrar alıyorum. Mesela şu an bunlar da dolu aslında ama almayacağım şu an. Daha sonra şunları atabilirim. Hemen şuradan. Bir saniye. Evet. Bunları gelip bu fazlalık boyayı atıyorum şöyle. Burada yakıyorum bunları. Bir işe yaramıyorlar çünkü. Keşke yarasalardı. Şimdi dediğim gibi oradan lav alıp şimdi hemen bir şeye bakmak istiyorum. Botta ne var şu an? Botta güzel büyümüz varsa onu da basalım. Şöyle tüy düşüşü 4 falan gelse alırdım. 2 var. Basmayalım şu an. Kitaba bakacağım bir de hemen. Güç 3 var. Değmez. Tamam, bunu başka bir şeye basarız. Böyle zamanlarda şey yapıyorum. Basacak bir şey bulamadığım zaman kitaba bir level basıyorum. Değiştiriyorum yani buradaki büyüleri. Öyle öyle. Şu an elimdeki şeyleri göstereyim hemen hızlıca. Burada, şurada o bir level bastıklarım var. Burada da güzel büyüler var. Verimlilik 4, ayartma 3, kırılmazlık 3 gibi.
Daha sonra neler yaptım? Bu kadar. Kayıt çok da fazla bir şey yapmadım. Şimdi hızlıca şeye başlayalım. Ladin tahtası kasmıştım birazcık. Zaten vardı öncesinde şu basamaklarımız. Bunları alalım. Burada da ladin odunlarım var. Hemen hızlıca üst kata başlayalım. İkinci katı tamamlayıp içine not aldığımız isimleri yapalım. İçeriye bazı arkadaşlar şey demiş. YouTube'da mı yorumlara yazmışlar. Huni koy biz gelince bir şeyler atalım falan. Buraya YouTube bağış kutusu gibisinden yazdım. Sağ olsun bazı arkadaşlar atmışlar. Bunları videoda alayım diye şey yaptım. Şu an envanteri doldurmayayım. Cömert arkadaşlar var gördüğünüz gibi. Bu tarafta da var mı bakalım hemen. Evet. Burada da bunlar var. Burayı turlamış mıydık bilmiyorum. Hemen hızlıca turlayalım isterseniz. Her videoda hızlıca dönmek istiyorum burayı. İkinci katta gelecek. Şöyle güzelce birinci katı tamamlamıştık. Sizlerin sayesinde. Şimdi hemen ikinci kata başlayalım. En son video hakkında ne düşünüyorsunuz? Hızlandırmalar yaptım. Bu videoda da düşünüyorum yapmayı. Yalnız burada bir hata var. Evet. Şimdi ben burayı böyle yapmak istemiyorum. Çünkü bakın burada camın üstünde bir blok var. Onun üstünde bir blok daha var. Yani bize kırmızı terakota lazım ve yaklaşık 30 30 30 2 stack kırmızı terakota lazım bize. Şimdi normal terakota var bende. Onu boyayabiliyoruz. Şuradan hemen kırmızı boya kasayım ben birazcık. Hemen kasalım kırmızı boyaları. Güzel, şanslıyız, her seferinde buluyoruz. Bu kemik tozu her şeyde işe yarıyor gerçekten. Kemik tozu nasıl üretiyorum göstermiştim daha önce. Şuradaki buğdaylardan kompostur ama artık onun İngilizce ismi oydu. Oraya atıp oradan kemik tozu üretiyorum. O çok güzel çıktı. 14 tane. 16 tane yapalım. Tamamdır. Şimdi vardı diye hatırlıyorum. Umarım vardır. Hemen bakıyorum. Beyaz değil, normal terakota lazım bize. Evet var. 2 stack var. Zaten 2 stack yeterli olacak bize. Önce tabii bunları boyaya çevirelim. Şöyle dizelim ve bunu da dizelim. Şöyle de içine atalım. Evet. Kırmızı terakotalarımız hazır. Şimdi hemen o işi yapalım. Bir kat üstüne çıkalım. Yani aynı olsun istiyorum iç kısmı en azından. Şurada bir tane olacak camın üstünde. Onun üstünde bir tane daha olacak. Evet. O şekilde yapacağız. Şimdilik şöyle blok koyarak çıkayım ben oraya. Bir tur hemen hızlıca dönelim. Toprağı alamamışım. Evet. Şöyle hızlıca kenardan dönelim istiyorum. Şimdi artık ben burada hızlandırmayı başlatayım. Bu işlem bitince tekrar buraya konuşmaya geleyim.
Tekrardan buradayım. Hızlandırdım tabii ki burayı. Yoksa epey sıkıcı olabilirdi. Şimdi içeriği tamamladık. Bu ışıkların aynısını üstlerine de koyacağım. Lakin bunlardan bulamayabilirim artık. Bu ışıkları hediye gelmişti bana. Bunları elde etmek de kolay değil. Şey lazım. Kurbağaları alıyorsunuz. Onlar magma mobları var ya Nether'deki. Onları yerse oluyor falan. Misafirimiz var ama AFK mı bilmiyorum. <laughs> Gelmiş. Merhaba. Bir şey yazmış mı? Bu kim? Den MS olan arkadaş. Evet. Ne atmış bize? Tavşan çanta jetonu. Bu ne ya? Onu bilmiyorum şu an nasıl kullanıldığını. Bir hediye verdi ama şu an nasıl kullanıldığı bilmiyorum. Hemen şeyleri getirelim. Tabii üst katta farklı bir tasarım düşünüyorum.
Şöyle oraya halı yaparız. İlk etapta. Mesela şu en dip kenarı en azından şurayı. Yo bir dakika, burayı değil de şuradan dönelim. Aynen şu kısmı halı yaparsam. Çünkü şu an en kenar değil bir önüne yerleştireceğim. Buraya yerleştireceğim. O zaman önlerinde halı olursa ama o zaman tabela sıkıntı çıkarabilir. Evet. O zaman halıyı nereye yapmak lazım? Şu kısma yapılabilir, evet. Şu kısımdan dolandırılabilir. Şu şeyin etrafından. Işıkların etrafından. İsim gelmiş bir kişi daha. Geldim, kayıttayız. İkinci katı yapıyorum ben de. Herkes <laughs> isim yazdırmaya gelmiş. Not alalım. Hatta direkt yaparız ya. Ve şu an kayıttayım. İkinci katı yapıyorum. Yapalım. Hangi renk? Şimdi o zaman ben ama bu arkadaşları nasıl yapacağım şu an hızlıca? Gerçi zaten her türlü dediğim gibi tamam sıkıntı yok. Şu an 8 tanesini yapalım hatta. Bunlar kırmızı terakota mıydı? Beton muydu? Beton bunlar. Hemen beton alıp gelelim. Bu arkadaşlar da bahçeyi geze dursunlar. Siyah istedi. Siyah da vardır inşallah. Vardı galiba, toplamıştım. Evet var. Siyah var. Yeterince deri de var. Tahtaları bırakalım hemen. Şöyle. Umarım kırmızı beton. Gerçi değiştirebilirim ya. Kırmızı beton değil de mesela üst katı mavi yapabiliriz. Evet. Ya da turuncu. Ama beton şu an. Bir dakika. Üst kattakileri siyah beton üzerine yapacağım. Aynen. Daha güzel gözüksün. Farklı olur. Şimdi şuradan biraz kafalık yapalım. Tabii böyle alamayacağız biz. Niye öyle yaptım bilmiyorum. Şöyle bir 3 tane yapalım. 4 tane. Yarımda var yeteri kadar şey. Şunu şuraya atalım. Bu ne? Sniffer eğri arkadaş bayağı bir şey vermiş bize. Şunlar şimdi şurada dursun. <laughs> Değişik şeyler vermiş bize. İsmini yazma şansım var mı? Tabii ki. Tüm aboneliğime yapıyorum. Şimdi 4. Renk alalım biraz yanımıza. Siyah aldık. Mavi isteyenler vardı. Mavi alalım.
Şöyle. Siyah istedi. Siyah var, kırmızı var, sarı var yanımızda. Tamam. Şunları çantada yer açayım istiyorum. Bunları aldık. Siyah beton lazım bize. Çimentoyu aldık. Bir tane kova yapayım hemen. Su lazım. Şöyle hızlandırılmış olarak onları yapayım en azından ilk etapta. Yanıma ladin tahtası lazım. Unutmayalım onu. Şimdi aslında ladinden yapmasak onu mesela. Tabelaları şu an huştan yapsak daha güzel olabilir. Evet. Huştan yapalım çünkü siyahın üstünde daha güzel durur huş tabelası. Şimdi arkadaşlar da gelsin. Şuradan ben bir su alayım önce. Resmen kayıtta farklı olaylar oldu. Gerçi zaten dediğim gibi bu kayıtta ikinci katı artık yapmak vardı. İyi oldu. Nereden başlatıyordum onu ben ya? Onu bir daha ölçüsünü <laughs> alayım. Işığın 1, 2, 3 kare yanından, zaten duvarın da bir kenarından. Veya 1, 2, 3 burada. Şöyle şimdi buraya şöyle yapalım. Bunları bir beton haline getirelim. Yalnız aşağıya umarım akıtmamışızdır. Aşağıdaki galiba şeyler kalktı. Meşaleler kırıldı, evet. Sonradan aklıma geldi. Basamak olduğu için sıkıntı yok. Bunları hemen halledebilirim. Tamam, hemen hallettim. Şimdi artık arkadaşların isteklerini yapalım hemen. Evet, şeyi getirmedik. Zırh askısı getirmedik. Zırh askısı yapayım. Hemen zırh askılarını halledelim. Zemin hazır. Tabelalar hazır. Yeterince derimiz de var. 4, sanırım 4 kişi var orada ilk etapta. Sıkıntı olmaz. Boya da var. Tamam, sadece askı lazım. Şu an askının nasıl yapıldığını hatırlamıyorum. <laughs> Askıyı nasıl yapıyorduk ya? Hemen çubuk.
Çubuk şey miydi? Basamak mıydı? Galiba taş basamaktı. Zırh askısı. Yanında çubuk yok galiba. Evet. Yo, var. O zaman nasıldı? Bir dakika. Aha. Lütfen göster. Yine göstermedi. Taş basamaktı ama. Allah Allah. Bir dakika. Düzgün taş basamaktı. Evet. Tamam. Hatırladım. Galiba. Şöyle bir şey olması lazım. Nasıldı? Hemen bir telefondan bakayım ben. Bazen sunucuda öyle gösteremeyebiliyor. Hemen şuradan bakıyorum. Evet, doğruymuş. Dizilimi yanlış yapmışım. Bunu hep dizilimi unutuyorum ya. Evet, şuymuş olay. Bunlar üst üste biniyor mu? Çok güzel. Tamam. Evet, gidebiliriz. Yaptım. <laughs> Sağ olsun arkadaşlar getireyim dedi ama. Şimdi hemen şuradan da tabelaları yapayım bir yandan. Mor mu? Evet arkadaş olmayan bir renk istedi. Gerçi yapabiliyorum. Bir dakika. Güzel oldu. Yaptık. <laughs> Şöyle. Mor güzel gözükür yalnız ha. Şeyde şöyle. Yaptım ben, yaptım. <laughs> Yaptım ya. Yaptım ya. Ben ne yazayım? Rockstar. VZ. Hangi renk? Pembe var. Pembe. Pembe renk.
Novte. Novte yazacağız. Şöyle. Novte. Doğru yazdık değil mi? Yanlış yazmışız. Novte. Evet, yaptık arkadaşınkini. Tamam. Novte'yi bitirdik. Parlatıcısını gönderdi. Gayet güzel oldu. Evet. Renk. Abi neden olmayan <laughs> renkler? Evet, teşekkürler Note. Teşekkür edelim arkadaşa. Onun sayesinde yaptık onu da. İki mor yan yana olmasın. Onu şöyle yapayım. Şimdi mor Arda. Arda'ydı herhalde galiba mor diyen, değil mi? Arda. Arda nerede? Arda yok. Pembe diyen arkadaşlar yazalım. RZ ne yazayım? Haydi. Bekliyoruz, ne yazalım? RZCK Star. RZCK Star. Evet, bunu da yaptık. Arka arkaya yoğunluk oldu. Diğer Arda da şey getirmiş sağ olsun. Parlatıcı göndermiş. Bu ne, ona ne gerek vardı <laughs> Arda? Dürbüne ne gerek vardı Arda? Arda ne yazalım? Sağ olsun Arda da dürbünü verdi bize. Arda haydi söyle Arda. Arda mı yazacağım Arda? Arda WTRZZZ. Arda WTRZZZ. Tamam, Arda'yı da bitirdik. Evet, Den. Şu arkadaşları da parlatalım. Den nerede? Den MS. Evet, bir tane kaldı. Onu da yapıyoruz.
Bayağı yoğun bir başladık. İkinci kat hızlıca dolmaya başladı. Daha aşağıda not alanlar var. Onları ben artık kayıt dışı yaparım. Yeterince burada vakit geçirdik. Bu videoyu tamamen ikinci kata ayırmış olduk. Bahçeyi geziyorlar. Pembiş olsun. Güzel demesi güzel. Den. Den. Demesi güzel. <laughs> Bir de pembe renk varsa alayım yani. Dur ben bakayım. Şurada var aslında da bunu alamam. <laughs> Galiba şeyde vardı ya sandıkta. Hemen bakalım. Varmış. Pembe yaprak ya. Pembe boya da var orada galiba. Bu yaprak ya. Çiçek değil ki bu. Aa, bir dakika var. Tamam. Var var. Bu ne? Eflatun mu? Oo. Aa, Eflatun daha güzel bence. Olur diyor. Tek zaten Eflatun onda olmuş olacak. Evet. Son şeyimizi de yapalım. Eflatun da geldi. Burası bayağı renkli oldu. Şöyle. DNMS'tir artık herhalde. Tüh, yanlış yazdık. M'si büyük ister herhalde. Anam ses de büyükmüş. Hemen onu da düzeltelim. Evet. Nereye gitti arkadaş? Arkadaş gitmiş. Neyse onu da yaptık. Bunu da yaptık. Tamamdır. Gelin foto kayıttayız. Selam yollayın. Şöyle. Bir tane de foto alayım. Bunu toplulukta paylaşırım. Güzel oldu. Şöyle. Şöyle. Evet, tamam. O zaman bu videoyu burada çok uzatmayalım. Bir ikinci katı yaptık. Birlikte arkadaşlarla burada ikinci kattaki ilk yerleri de tamamladık. Renkli oldu bayağı. Farklı renklerden oldu.
Planlarda ne var? Oranın zeminini ayarlayacağız. İkinci katta biliyorsunuz şurada duvar yok, cam var. Oranın manzarası olacak. Her katın kendine özel teması olacak diyebilirim. Bu kat tabii ki özel, yani ilk katımız. En özeli burası olacak. Ama her katta farklı temalar düşünüyorum. Burada ortada böyle bir tahtalarla mobilya teması olabilir ya da buraya farklı çiçekler, saksılar falan o tarz olabilir. Öyle bir şey yapabiliriz. Diyeyim. O zaman kapanışı yapalım. Her zamanki yerimizde yapalım. Bu sefer burada yapalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.